Evet, şu an dünyanın en şirin mahallesine bakıyorsunuz. Bir tane burada ev var. Bir tane arkasında var. Arkasında cami var. Onun arkasında iki tane daha ev var. O kadar. Bir de şurada bir yer var ama boş. <laughs> Çok ilginç bir yerdeler yalnız. Şuraya baksana abi, denize sıfır. Acayip orijinal bir yerdeler. Ve okulları bile vardır belki de, bayrak falan dik. <laughs> Süper ya, bayıldım ya. Başka bir şey daha göstereyim. Bugünkü, hatta iki gündür yaptığım bisiklet sürüşünün zorluğundan bahsedeyim. Bahset, bahsetmeyeyim, göstereyim daha doğrusu. Şu karşıdaki tepeleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Rampayı görüyorsunuz. Bu böyle bir çıkıyor. Tamam, oradan aşağı iniyor. Oradan çıkıyor, öbür türlü oradan. Böyle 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 <laughs> gidiyor. Tamam mı? Yol böyle. Bir tanesinden iniyorsun, çıkıyorsun. İniyorsun, çıkıyorsun bak. Arkası da hep öyleydi zaten. Sabahtan beri bugün inçik oynuyorum, inçik. Yalnız manzara on numara. Karadeniz bugün fena dalgalı. Coşmuş, coşmuş. Bir şeylere kızmış. Baksana abi, of ya. Süper ya. Bu insanlar burada nasıl uyuyorlar acaba? Ben çok merak <laughs> ediyorum. Dalga sesinden. Baksana, uyumaz abi. Bu kadar yakında, bu kadar şiddetli dalga sesi fena. Yol çok tehlikeli. Hep böyle gidiyor. Ve heyelan bölgesi yani. Bazı yerlerde yer çökmüş, kaymış. Asfalt kaymış yani. O kadar tehlikeli aslında. Bunun tek bir çözümü var. Denizi itekleyeceksin. Sahilden yol yapacaksın. Tertemiz. Ama o da çok masraflı ve zahmetli bir şey. Hava yağmurlu gösteriyor. bir iki saate yağacak diyor. Fakat yağmur bulutları bizi teğet geçecek galiba. <laughs> Güzel. Yağmasın. Başka yerlere yağsın. Yağmayan yerlere yağsın. İnebolu ve rüzgar. İki buçuk ton rüzgar yemişimdir bugün var. Rahat ya.
İstiklal'in yolu İnebolu yazıyordu orada. Buranın bir tarihi var. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler için kısaca anlatayım mı? Ama, ama daha sakin bir yere geçeyim, öyle anlatayım. Bak, deniz dalgalı, hava rüzgarlı ve burada on numara bir havuz var. Ve bu havuz keyfini kaçırdık. altıda kapanıyormuş. Yani yedi dakika önce kapanmış. Almıyorlar yani. Şunları da birazdan atarlar herhalde dışarı. Tüh. Biraz daha erken gelseydik girerdik ya. Bunlar da otelmiş. Güzel yapmışlar. Acaba kaç para? Ucuzsa bir gece kalsam var ya süper olacak ya. Sabahleyin de erkenden buraya giriş yaparım. Akşama kadar kalırım burada. Nasıl? Plan güzel. Bakalım. <laughs> Otelin fiyatına bağlı. Havuz otuz liraymış bu arada. Havuz otuz liraysa burası da bir altmış yetmiş lira vardır diyeceğim de yok ya, buraya yüz liradan aşağı vermezler. Soracağım. Dedim bunların günlüğü kaç para? Dedim üç yüz. üç yüz mü? Böyle yaptım. <laughs> Eyvah eyvah. üç yüz lira lan. Bu ne oğlum lan üç yüz lira? Çok para lan. Buraya verilmez üç yüz lira. Şu ileride ben beleş kalacağım ya. Bırak abi, ne üç yüz lirası? üç yüz lira demek yolda ne demek biliyor musun? beş gün demek. dört gün beş gün demek. En az. Hani zorlasan yok, zorlasan beş gün işte. <laughs> Zorlayınca beş gün arkadaşlar. Zorlamasan üç gün. Günde yüz lira gidiyor yani yolda. Çok sakin bir yer değil ama olsun. Burada anlatayım. İnebolu'nun tarihi iki bin dört yüz yıl öncesine kadar dayanıyor. Ama bizim için önemli olan kısmı İstiklal Harbi'nde burası işgale hiç uğramamış, tamam mı? Ve Anadolu'ya silah, cephane ve mühimmat taşımasında merkez rol üstlenmiş bir şehir, bir kasaba. Eskiden Sinop'a bağlıymış. Şimdi Kastamonu'ya bağlı.
Bak tam şurada ev var. Nereden baksan yüz yıllıktır biliyor musun ev? Ağaçlar, sarmaşıklar kapatmış evi. Onun yanındaki ev de çok eski. Ben şimdi gideyim. Kendime kalacak bir yer bakayım. Videolarda niye kendimi çekmiyorum? Kendimi niye çekeyim ki arkadaşlar? Gördüklerimi görün istiyorum. Beni görseniz ne olur, görmeseniz ne olur? Sesimi duyuyorsunuz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Ortam böyle. Efendim. Gideyim ben çadır yeri bakayım. Hava kararmadan önce kendimize kalacak yer bulalım. Böyle güzel bir yer buldum. Tam ağaçların altı. Aşağıdan deniz sesi geliyor ama olsun. Yol tam şuradan geçiyor. Vahşi hayvan gelmez diye umut ediyorum. <laughs> Çünkü evler var orada. Onlara gidecek de sonra buraya gelecek de filan uzun hikaye. Yok, burası güvenli. Buraya böyle top sahası yapmışlar. Fakat top oynamamışlar hiç. Şurada bir patika var. Oradan aşağı indim. Buraya geldim, kurdum abi. Yeter, yoruldum bugün. Saat sekize on var. Biraz uzanayım, dinleneyim. Evet, bu da İnebolu videosu olsun. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.